Dikkat çekici. Reyna da 27 vurmuş. Chamber.
Kulağını falan satabilirsin bak, satacak bir şey yoksa. Geri zekalı seni.
Kara köpek seni.
Abone olup like atar mısın lütfen?
Ghost'umuzu çektik. Bu tam mor değil sanki ya. Ben klasik oynayacağım. Böyle yarım kalkan klasik oynayalım.
Açtım bunu.
Solda.
Bu mor mu? Bu mor mu? Mor mor, bu da mor. Bu da mor. Olur. Şuradan yalandan 2-3 tane sıkayım.
Elini indir, hareket yapma.
Aa, main gelmiş, main gelmiş. Ya adam 2 saat vuramadı beni. Kimse de dokunmadı adama. Spectre'mizi, hatta bulduğumuzu çekelim şöyle. Oh, mor bulduk. Şöyle bir incelemesini yapalım. Gayet iyi duruyor.
Şerif.
Buradan bir ilk pick.
Duvarı direkt açtım.
Hop.
Ben bir davarım.
Lan ne yapıyorsun sen? Allahsız kitapsız aklımı aldın.
İkisi de mid kanki. İkisi de mid. İkisi de mid. Double door'dan gelecek.
Sen bir öl, sen bir öl. Şurada bir öl.
O da mid.
Oo, kafama çok ağır yedim. Kafama çok ağır yedim. Seni vuracağım oğlum. Seni vuracağım. Ya adam kaçmış, geri kaçmış. Sen ne alaka? Mor yağmacımız.
Vandal skin'i olan var mı?
Evet, şimdi mor yağmacımızla ilk pikimizi aldık. Buraya bakan var mı? Yok, ben buradan geri döneyim. Döneyim mid'e. Hatta middekini vurayım. Geldim. Geldim middeki kimsen?
Duvar açayım.
Yakın sağ.
Ay, nasıl vurdum ama. Oha. O ne? O ne? Bir canım kaldı. Neyle vurdu onu? Bir can pik. Bir can pik. Bir can pik. Bir piklemek lazım. 40 ya. Adam koşarken bir tane tutturdu, öldüm ya. Aa, görmüyor musun?
Ofisi mi vardı lan bunun?
Mor klasiğimle ben yoluma devam ediyorum. Şöyle bir yarım kalkan alayım. Kafi. Girdik. Bu adam C'lerini atmadı buraya. Bu silah olmaz. Chamber, şerifini at, ben sana bunu atayım. Şerifini at, şerifini at bana Chamber.
Şu arkayı alın biriniz.
Bu şerif de mor, bu şerif de mor. Kafasına yedi. Uf. Kör kör vurduk adamı. Güzel. Hop, nereden vuruyor beni ya?
Viper Love ya vurdu bayağı kay. Helal.
Neredesin? Neredesin?
Sky'da City'de City'de City'de.
Evet, durumumuz gayet iyi. Sadece mor silahlarla oynayarak. Karambitim de mor bu arada. Şöyle bir göstereyim, tanıtımını yapayım. Bu hepsi bunların Battle Pass. Bu hariç. Uğurluğum nasıl? Diamond uğurluğu. Üf. Çok iyi. Çok yüksek. Eskiden Diamond'ın bir anlamı vardı be. Şimdi yücelik diye bir şey çıkarmışlar. Hatta yükseliş midir nedir? Bir boka yaramıyor. Bu da OP bakıyor bana. Hop, gördüm seni.
Girelim girelim.
Ya.
Amına koyayım, Sky'ın ultisi mahvetti beni ya.
Haçenda. Ulan Spike'ı da bana kilitlediniz ama. Siz Yakuza ile Gaijin Presiniz değil mi?
Aynen kanka.
İntikamını alacağım Keo. Hazır mısın?
Ya hacı sikeyim ya.
Kaçtı be. Ah be, az da alıyordum ama intikamını. Aldım lan intikamını.
Reyna midde kanki şurada.
Aldım lan intikamını. Ah.
Sağda bekliyor.
Ya Jett'in topuklarını sıkmışım ya. 85 ne? Neyse bir elde mor Phantom'ımızı oynayalım. Mor Phantom da güzel ama ya. Uğurluğum da çok tatlı bu arada. Ne bu? Milkshake uğurlu. Milkshake. Çok tatlı. Bu adam ölsün, operatörünü... Mor var mı operatöründe? Mor var mı operatöründe? 2 saniye bakayım. Var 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 var, sayılır. Sen buradan çık. Ah, ölmedi.
Kanka sikeyim, üste çıkmış adam ya.
Beyler mor operatör olan var mı ya? Phoenix ultin var. Aç ultini kanka. Ben de arkandan seni takip edeyim girek.
Kanka ben sağda giriyorum zaten ama hep arkadan ölüyorum amına koyayım.
Sen bir öl. Sen bir öl. Burada bir yerde. Evet burada, tam olarak burada hatta. Buradan City'ye push. Çaktırmadan şöyle bir pick. Çaktırmadan pick. Yok, mid gelecek. Geldim Phoenix.
Aa mid. Mid OP.
Kanka yakaladı beni, çık. Double pick, double pick, gel gel Phoenix koş. Nice nice nice, trade'imi iyi aldım. Körüm kanka, körüm. Öldü.
Çok iyi be.
Yok.
Var stairs.
Stairs'mış harbiden, vurdu. Adam yayıkladı beni ya. Eyvah, bu adam bir bir herkes avlayacak galiba. Koşarak bir vuruş. Burada galiba Viper acı çektiriyorlar. Viper oradan pikledi. Birini aldı ama öldü.
Empty Viper.
Gördün.
Gördün.
İpneye bak. İpneye bak. CTRL pick. CTRL pick.
Hele.
Helal lan sana. Allahsız kitapsız.
Bu.
Balık sever misin balık?
Pantolon balığı.
Balık da o. <laughs>
Ben en çok pantolon balığı seviyorum.
Gel vereyim.
Oy. Gel vereyim.
Oy.
Fermuar balığı.
Oy.
Yiyordum ben o simidi ya. Atsana Reyna, Reyna.
<laughs>
<laughs> Reyna atsana.
Beyler. Bir midde aim fight'a mı çıksak ya?
Ben çıkamam dayı.
Gel gel hadi hadi.
Niye dayı ya? Çıkamam kardeş.
Benim aim'im sik gibi.
Gel gel.
Çıkamam.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Bir aydır araba oyun oynuyorum amına koyayım.
Nest.
Ama kanka aa ne oldu? Aa!
Oğlum ya. Adam aslan da attı, gene de vurdu.
Q Q Q Q Q. <laughs> O nasıl bir bombaydı lan?
Bomba nereye düştü gördün mü?
Köpek geliyor, köpek geliyor.
Kurt kaptı, kurt kaptı. Oha.
Uy.
Oy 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 oy.
Bıçakla da koş.
Klasiğim nasıl?
Yoksa oynama.
Klasiğim nasıl? Klasiğime bak. Çabuk
Asil asil.
Asil.
klasiğime bak.
Bakacağım bakacağım. Gel ya.
Oy.
Ne var klasında?
Simli.
Battle Pass adam.
Ne var klasında? Ne var klasında? Ne var klasında?
Kanka bak. Şu var. Bak attım yere.
Hocam sana Battle Pass adam diyebilir miyiz?
Uy. Oğlum simli lan.
Kanka ta kendisiyim. Simli tabi lan. Erkek adam şeyi.
Ayol.
Oğlum kanka bence erkek adam sim kullanır.
Kanka benim karambit de mor mesela.
Zaten.
Zaten yani.
Viper'ın Ghost'u da mor dızladım.
Zaten.
Çok iyi geldi o mesela.
Ayol.
Çikolata yok, çikolata yok.
Çikolata yok, çikolata yok.
Çıkalım buraya.
Oğlum girdi lan.
Aliço, Aliço. Oo hocam ağır girdiler.
Aa.
Oğlum nereden?
Bu ne lan? Nereden flash pick yerim? Ya ananızın amıymış kanka, ben gidiyorum ya. Ya hadi.
Ay. Taşı var bu arada.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Çözer miyim? Çözer miyim? Çözemem.
NT.
Hayatta çözemem kanka.
Enti be kanka. Çözdüm bak, şu an çözdün. Bak.
Ah yaraladım kanka. Vince ayar bu round.
Kanka kesin ip var amına koyayım.
Çay elinden öteye gidelim yali yali.
Sen elinden öteye gidelim yani yani gidelim yani yani gidelim yani.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Kanka ya bunu attım, biriniz alın oynayın.
Ben bunu ne yapayım ama?
Kanka mid boş ya.
Gel gel kanka ekolar gel. Tam sağ tam sağ tam sağ. Enti lan dayı.
O jetin kafasına çat diye vurdum, duyan oldu mu?
Çat diye vurmadın da tık dedi hemen.
Etkisi, ona etkisi.
Vandal atsana.
Çay elin... Söyle bakayım şunu, sen çok iyi söyledin daha demin ha. Bir şey oldum orada, bir ıslaklık yaşadım.
Kanka Rizeliyim o yüzden şiveden dolayı.
Oo, neresinden? Çay eli deme bana.
Yok la kardeşim ama.
Çayeli.
<laughs>
Kastamonu
<laughs> Adama bak, kendini komik sanıyor bir de. Tipiniz neyse.
Rize'nin Kastamonu ilçesi.
Kanka bir kolpa geldi bana nedense ama.
Bu çocuğu biliyor musun? Ya tek yem artık ya.
Öldü öldü.
Oy.
Adam tüpü açtı. Adam tüpü açtı Viper. Adam tüpü açtı Viper.
Kanka pardon ya.
Net flash'ım var, aldım bu arada.
Usta flash var da.
Ne kadar panik yaptım anlamadım.
Sen
Ne zaman B'ye gelecek?
Oğlum Phoenix harbi sesin fena.
Bak bu antep senin için.
Ramos 50.
Of! Öyle bir pik yok.
Mid duvar açıldı.
Mid duvar açıldı ne demek amına koyayım kanka.
Viper midden duvar attı yani.
<laughs>
Midden atmamış pardon.
Oğlum çocuk nereye gitti derken?
Ya buraya ne koşa koşa vuruyor amına kodum çocuk.
Bunu vurdum ben, koşa koşa vuracağım şimdi, sen rahat ol. Kanka Reyna değilmiş ki bu ya.
Oğlum bir cigara var. Var bize yara.
Kanka dur dur dur. Oğlum benim mor oynamam lazım. Allah için Viper onu vermen lazım bana. Viper bokunu yiyeyim abi.
Tamam oyna lan.
Teşekkür ederim.
Kanka.
Kardeşim ölmeye yarıyor. Sadece yaşayanlar görür. Öyle bir bölüm yani.
Sadece ölüler birbirini takip eder. Nasıl da o şarkı?
Ya kanki ya sikeyim bu timing var ya beni mahvediyor ya.
Eo sen nerede oynuyorsun?
Şerif çeker bak kardeşim benim.
Kanka BBL'de oynuyor.
Dur dur, trade'imde kal.
Mami sikerisi. Bak o klasikte mi kalayım?
Al al al.
Mid var mid.
Oğlum bu da
Mid geldi, mid geldi, mid geldi, mid geldi Phoenix. Oğlum kaç vurmuşsun Phoenix Reyna'ya?
siker aldım gitti amına geliyorum. Kanka 11 vurdum. Üzgünüm.
Kanka 29 vurmuşum ben de. İkimiz bir vandal mermisi ediyoruz.
Yamacı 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 yamacı.
Yamacı yamacı burada abi. En kral yamacılar bizde abi.
Ulti açacağım.
Gel.
İlk ben gideyim dur.
Git git.
Flash yok ki bende.
Hay amına koyayım kimse yok mu lan?
Aa, var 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 var.
Ay.
Oy. Buraya bak.
Chamber mid'den vurur bak.
Giriyor A giriyor.
Aa nereden öldüm? Nereden öldüm? Aman elbow elbow.
Kara köpek seni.
Aa <laughs> kurt öldü. Adamı kurt kaptı lan. Vallahi bilmiyorum, 30 vurmuş adam bak.
Evet. Dikkat çekici. Reyna da 27 vurmuş. Oğlum bu oyun nasıl onu baksana. 30 27 17 gidiyorlar. Oyun 12 9 amına koyayım.
Olabilir ha siteden.
Girdi girdi, sayda girdi. Kanka ben kaçar.
Uy, Viper çaldı.
Backside backside. İzle izle Chamber izle.
Of of of. Of.
Uy, Viper.
Yakuza.
Viper ya, fuck me.
Eyvallah. B'ye gelseler çok sikeceğim de A'ya geliyorlar. Sikiyorlar beni.
Chamber bir şey satıp alabiliyor mu kanka bana? Chamber bir şey satıp alabiliyor mu? Chamber.
Kulağını falan satabilirsin bak satacak bir şey yoksa.
<laughs>
Geri zekalı seni.
Oğlum ne alaka lan?
Ay Chamber.
Ha.
Döner döner Keo mid'e baksana.
Kanka midde vardı da midi saldım.
İyi yaptın kankam, geliyorum. Mid var mid var Keo, bana yardım etmen lazım.
B girdi B girdi. Tamam sal sen B'yi.
Kanka 2 mid 2 mid bekle.
Sakin kral.
O ne lan? Aldın sen bu eli. Ah be.
NT be kanks.
Elinize sağlık beyler.
NT beyler, NT.
Chamber yazar.